Evet, bugün Şimşek marka bir süt sağımımız var. Çiftli. Şimdi motorda çekmeme problemi varmış. Basınç saati yükselmiyormuş. Makineyi biraz inceledik video öncesinden. Ee, bu hortum hatları yeni değişmiş. Dikkatimizi bunlar ilk önce bunlar çekiyor. Onun dışında da burada bakın değişmeyen bir hortumumuz var. Yüzeyi oldukça paslı. Bu hortum da zaten elimde kaldı. Şimdi hortumun girişi bakın bu şekilde aşırı derecede laçka. Ayrıca de bunun kapağa giren kısmı da çok kötü. Yetersiz kalıyor. Onun dışında bir gördüğümüz şu hortumlar yeni değişmesine rağmen bakın yerinde aşırı derecede oynama var. Bakın bunlarda öyle bir şey yok. Bakın bunlar sağlam. Çektim mi gelmiyor. Fakat bunlar hiç sıkı değiller. Zaten bu iki pulsatör farklı. Şimdi bu e, hava hortumlarını uçlarını kesip tekrardan yerine takacağız. Motorumuz çalışıyor. Motorda herhangi bir problem yok. E, buradaki vanalarımız çok paslı. Hiç rahat şekilde açılıp kapanmıyorlar. Müşterimizin şikayeti memeliği hayvana taktığı zaman tutmayıp düşmesi. E, hem müşterimiz yanlış kullanıyor makineyi hem de yanlış kullanmasından ziyade buradaki hortumlardan dolayı da çekmeme problemi var. E, memeliğin bir tanesini kullandığı için öteki tarafında buradaki hava yerini kapatmadığı için, şöyle söyleyeyim, yani burası bu şekilde açık kaldığı için buradaki vakumu düşürüyor ve hayvandan düşüyor. Şimdi e, çalışıp çalışmadığını şu şekilde hemen bakın şimdi çalışmıyor. Çünkü bu iki vana açık ve buradaki hatlar da açık olduğu için, buralardan hava aldığı için yükselmiyor. Ama bu vanalarımızı kapattığımız zaman şu şekilde buradaki vana tam kapanmıyor. Basıncı o yüzden tam yükselmeyebilir. Bu şekilde vakumunda herhangi bir problem yok. Ama dediğim gibi hortum tesisatı sorunlu olduğu için müşterimiz hayvan üzerinde sağımı gerçekleştiremiyor. Şimdi bu hortumlarını sıkılaştıracağız. Ardından bir kısmı iptal edip sadece bir başlığın çekme kuvvetine bakacağız. Şimdi şu hortum işlerini bir halledelim. Buradaki hortumlarımızı sıcak su yardımıyla taktık. Bakın bayağı sıkı bu şekilde. Zaten bunlar sıcak suyla takılır. Başka türlü takılmaz. Öteki büyük hortumumuz, hava hortumumuzu da ısıtıyorum sıcak suyla. Bunun yerini zımparaladık spiral taşıyla. Paslarını aldık. Paslıyken hava alır çünkü. Bu şekilde hava almaması daha garanti.
Süt sağımımızın işini tamamladık. Bu hortumu değiştirdik. Bu pulsatörümüz değişti. Bu pulsatörün eskisi bakın bu şekilde çalışmıyordu. Zaten bu eski. Bakın bu da değişmiş. Biz de bir tane taktık. Vesa marka. Şimdi motoru deneyeceğiz. Buradaki hortumların da kontrollerini yaptık. Şimdi bunları kapatıyoruz. Vanaları. Evet, hava girişini kapattık. Vanalarımızın ikisi de açık. Yani iki tarafta aktif. Şimdi beyinlerimizin yani pulsatörlerimizin ikisinin de tık tık diye çalışması lazım. Şimdi motoru çalıştıralım. Evet, seslerinden de belli zaten çalıştı. Bu iki kafada bir aktif olunca basıncı biraz düşük olabilir. Ama herhangi bir tanesini kapattığınız zaman şöyle vanamızdan kapatalım. Bu şekilde sesi hala da duyabiliyorsunuz. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama motor çalışırken motor sesinden bunların sesi yansıyor mu bilmiyorum ama şu an ikisi de çalışıyor. Evet, süt sağımının da işini bu şekil bitirmiş bulunmaktayız. Hortum hatları yenilendi. Bir tane pulsatörümüzü taktık. Makinede çalışıyor. Herhangi bir problemi yok. Müşteriye hayırlı olsun.